Merhaba arkadaşlar. Size hemomonitorizasyonu anlatacağız.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, cihazımız Maltron İngiltere menşeli Bioscan e, biyoempedans yöntemiyle hasta hakkında bize elliden fazla parametre sunuyor iki dakika içerisinde.
Hemen iki dakika içerisinde.
Bu elektrotlarımızla bunu yapıyoruz.
Şu elektrotlarla ele bağlanıyor, ayağa bağlanıyor.
Elektrotlar şurada gösterdiğim şekilde ellere ve ayaklara bağlanıyor.
Evet. Aynı E K G'deki gibi düşünün arkadaşlar.
Evet. Hastanın boyunu, kilosunu, yaşını giriyoruz.
Yaşına giriyoruz.
Bunun ardından
İsmini, menşeisini hepsine giriyoruz. Bu arada P C R, P C R testi değil COVID'deki kreatin değeri, plazma kreatin değeri oluyor arkadaşlar.
evet.
G F R'yi hesaplıyor. Bu non-invazif bir yöntem.
Ardından bu elektrot kablolarımız da şu şekilde hastaya bağlanıyor.
Elektrotları buraya bağlıyoruz. Aynen bu şekilde hastaya bağlanıyor. Sanki monitorize ederkenki kablolar gibi düşünün.
Bunların hepsini yaptıktan sonra iki dakika içerisinde bize burada görmüş olduğunuz tüm sonuçları veriyor.
Tüm sonuçları, daha önce denenmiş bir hasta üzerindeki bir sonuçları göstereceğiz size.
Ve bu yoğun bakım hastası üzerinde böbrek yetmezliği olan bir hastada yapılmış bir test.
Test.
Hastamızda aşırı sıvı yükü var.
Evet.
Ee, hastamızın e, faz açısı oldukça düşük.
Evet. Bu ekstraselüler e, volüm diyor kırmızı kötü, yani ödemli bu hasta. Maviye doğru çekmemiz lazım.
Evet, hastamızın ilk ana ekranda sıvı seviyeleri ve yetersiz beslenme indeksi var.
Hı hı.
Burada hastamızın yetersiz beslenme indeksi normal gözüküyor ama hastamızın ekstraselüler water yani hücre dışı sıvı seviyesi oldukça yüksek. Bu da hastamızın e, fazlasıyla ödeme olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı. Ödeme olduğunu,
Yani üç nokta yedi litrede aşırı sıvı yükü var ve hast-, hastaya acil müdahale edilmesi gerektiğini bize gösteriyor.
aşırı sıvısı var, ödemi var bu hastanın. Gerekiyor.
Hastanın sıvı çelimi, e, çekilmesi gerektiğini gösteriyor.
Evet. Çekilmesi lazım.
Hemen yan ekrana geçtiğimizde kas durumu, yağ durumu, sarkopeni endeksi, hastanın günlük kalori ihtiyacını gösteren parametrelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Hastamızın sağlık grafiğini de görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz grafikte hastamız ilk başta T bir aralığında, yani ödem aralığında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bakın zaten bu örümcek ağı, bu ağda diyor ki bak ödem, hepsini gösteriyor yani.
Bizim bu yaptığımız ikinci test, evet, yeşil normal aralık.
Yeşil aralık, yeşil normal aralık oluyor.
Bizim yaptığımız ikinci test hastaya bir gün arayla yaptık. T bir ve T iki arasında bir gün var.
Hı hı. Evet. Bir gün, bir günde sıvı çekilerekten iyileşmeye, normal, o mavi ve yeşile doğru yaklaşmışız.
T birdeki evet, sıvı çekilerek ikinci test yapıldı ve hastanın normale doğru döndüğü görüldü. Cihazımız birçok çalışmaya konu olmuş ve yapıldığı çalışmalarda o, e, çalışma yapılan kliniklerin çoğunda mortalite oranının azaldığı görülmüş.
Azaldı.
Çünkü sıvı yönetimi çok kritik.
Çok önemli, çok önemli sıvı yönetimi.
Sıvı yönetiminin anlık ve sürekli takibini yapabilmek de çok kritik.
Evet, acillerde de çok önemli ki bu bence acillerde kullanılabilir bir cihaz.
Evet.
Picco cihazını ben dün e, tanımıştım. Picco mesela invazif yöntemle kateter takıyorsun, artere takıyorsun, yani anjiyo yapar gibi kateter takıyorsun. Ama bu öyle değil.
Tüm parametrelerimiz burada ve bunları ayrı ayrı olarak sütun grafiğinden değişimini ve gelişimini görebiliyoruz.
Evet, ekstraselüler e, hacmi hepsini görüyoruz arkadaşlar.
Bunun dışında gövdeyi ayrı olarak
Ve nerede ödem olduğunu gösteriyor. Gövde ayrı, bacak ayrı, hepsini gösteriyor.
evet. Sıvı yükü nerede onu tamamen buradan görebiliyoruz. Örneğin burada gövdedeki sıvı fazla bir nokta sekiz litreyken Uzuvlarda bir nokta dokuz litre.
Ne oldu? iki litresi düşün uzuvlardaymış yani.
Evet. Buradan uzuvları seçerek hangi uzvu merak ediyorsak o uzuvla alakalı da bilgi görebiliyoruz, veriyor bize.
Evet. Bilgi alıyoruz. Evet.
Vasküler ekranımız var. İntravasküler, ekstravasküler sıvı düzeyleri, İnterstiyel aşırı sıvı yükü var mı hastada onu gösteren parametremiz var.
Hı hı. Hı hı.
Hastamızın mineral düzeyleri, elektrolitleri, hastada kemik erimesi riski var mı onu gösteren parametremiz var.
Evet.
Son olarak hastanın vektörel grafiği var.
Ve bakın kırmızı kötüdür arkadaşlar.
Burada yine yaptığımız ilk testte,
Ee, yeşile doğru gidiyoruz.
evet hocam.
Hasta ilk herhalde kırmızıdaymış. Değil mi?
İlk test yaptığımızda hasta aşırı sıvı yüklüydü.
Sıvı yüklüydü.
Yani T B aralığındaydı. Ardından hastanın sıvı çekildi.
Evet. Bakın T bir burada hasta hiperhidrasyon, çok sıvılı diyor ve sonra tedavi sonucu, yani bu ölçtükten, gördükten sonra hastada sıvı yükünü gördükten sonra yönetim değişiyor ve bir gün sonra T iki aranın değişime bakar mısınız?
Evet. Evet.
Yani o ödevi almışlar. Yani buna göre diyalizi arttırıp azaltabilirler.
Evet hocam, kesinlikle.
Ee, veya sıvısız kalmışsa sıvı verebilir. Ee, sadece sıvı yönetimini sadece tek bir cihazla çok güzel e, yönetebiliyoruz.
Hocam, özet ekranında şuradan üç sayfalık olarak alabiliyoruz hocam.
Özet ekranında
Bunu dilerseniz yazıcıdan çıkartabiliyorsunuz. Telefonunuza aktarabiliyorsunuz.
sanki laboratuvar sonucu göre biz yazıcıdan bunları da alabiliyoruz.
Evet.
Yani buna göre tedavimizi yeniden düzenleyebiliyoruz. Bence acilde kırmızı, büyük kırmızı alanları olanların, kritik bakımı olanların e, kullanması gereken bir şey. Sıvı deyip geçmemek gerekiyor. Sıvı yönetimi her şeydir. Çünkü yoğun bakımda ölenlerin yüzde yetmişi sıvıdan dolayı ölüyor arkadaşlar. Ya fazla sıvı verilmiş oluyor. Acillerde bazen bilinçsizce sıvı verilmiş oluyor. Ee, hiç acildeki sıvı, verilen sıvıyı hesaplamıyorlar bile çoğu yerler. Ee, bu şekilde teşekkür ederim.
Evet, kesinlikle hocam. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.